Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere babetlerinizde, patiklerinizde, hatta bebek yeleklerinizde kullanabileceğiniz gül yapımını paylaşacağım. Şu gülü anlatacağım arkadaşlar. Çok şık oluyor. Yaptıktan sonra çok güzel oluyor. Böyle bir gül paylaşacağım. Bunun için malzemelerimiz üç numara bir yetmiş milim tığ kullanıyorum. Babetimden artan nako pırlanta ipim var. Bir de gülümüzü dikmek için böyle bir yün iğnemiz var arkadaşlar. Evet, başlayalım. Tığımı sabitledim ve elli sekiz tane zincir çekeceğim arkadaşlar. üç, dört, elli sekiz zincirimi çekip geleyim. Evet, elli sekiz zincirimi çektim. Şimdi tığımın başını doladım. dört tane sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım ve bir ikili trabzan yaptım. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Başını doladım ve kendi dibine battım arkadaşlar. Yaptığımız trabzanın dibine battım. Şimdi başını doladım. Hiç zincir çekmeden dört tane daha sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Burada V şeklinde yuvalar oluşturacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi tekrar dört zincir çektim. Kendi dibine battım. Şöyle yukarıya bakan V'ler oluşturacağız. Tekrar başını doladım. dört tane saydım. Dördüncüye bir ikili trabzan yaptım. dört zincir çektim ve kendi dibine battım. Şimdi başını doladım. bir, iki, üç, dört tane saydım. Dördüncüye battım.
dört zincir çektim ve kendi dibine battım. dört zincir çektiğimiz yerde arkadaşlar kendi dibine batıyoruz. Diğer yuvamızı oluşturmak için başını dolayıp dört tane sayıp dördüncüye battım ve ikili trabzan yaptım. Yani şu şekilde yukarıya bakan yuvalar oluşturuyoruz. Bir tane daha göstereyim. dört zincir çektim ve kendi dibine battım. Yuvamızı oluşturduk. İkinci yuvamızı oluşturmak için, yani sonraki yuvamızı oluşturmak için başını doladım. dört tane saydım. Dördüncüye battım ve arada dört zincir. Başını doladım. Kendi dibine battım. Bu şekilde arkadaşlar yuvalarımızı oluşturalım, gelelim. Evet arkadaşlar, sonuna kadar yuvalarımızı yaptık. Kaç yuvamız oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç yuvamız oldu arkadaşlar. dört tane de zincirimiz arttı. Bu dört zincirin artmasının nedeni gülümüzü kıvırırken alttan tut-, tutmamız için. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Başını doladım. İçine ikili trabzan yaptım. on tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. on ikili trabzanımı yuvanın içine doldurdum ve şu aradaki yere sık iğne ile sabitledim. Tekrar başını dol-, doladım. on tane dolduruyoruz. Her yuvamızın içine arkadaşlar onar tane ikili trabzan yapacağız.
on. Şimdi bu ara kısımlara sık iğne ile sabitliyoruz. Başını doladım. Diğer yuvamın içine geçtim ve on tane ikili trabzan yapacağım. on. Şimdi tekrar bu araya sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar tüm yuvalarımızın içine, yuvaların içine onar tane ikili trabzan, arada sık iğne ile sabitleyip sonuna kadar gelelim. Son sık iğnemi yapıyorum ve yuvamın içine trabzanlarımı yapıyorum. Sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. on iki tane yuvamız çıktı. Ve şimdi ilk yaptığımız yere birleştiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz ama ipimizi kopartmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak görüntüsü. Şimdi şurayı tutuyoruz ve gülümüzü kıvırmaya başlıyoruz. Şu şekilde üst üste gelecek şekilde Hepsini kıvırıyoruz. Ve böyle bir güzellik çıkıyor arkadaşlar. Şimdi zincirimizi çekmiştik ve ters döndürüyoruz. Burada sabitleme işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde katlarından alarak buraya sabitliyorum. Ve iki zincir çektim. Bütün katlarından rastgele alarak arkadaşlar birleştirme yapıyorum. Birer zincir çekin. Şöyle de yapabilirsiniz. Alttan. Yani buradaki maksadımız gülümüz açılmasın dikerken bu şekilde bütün katlarından alarak ara ara birleştirme yapıyorum. Evet. Burada bir zincir çekip ipimden biraz dikmek için ayırıyorum. Ve gülümüz bitti arkadaşlar. Bunu babetimize dikmek için ayırdım. Bir tane nako pırlanta ipinden bu babetlerim çıktı. Güllerim çıktı. Şu kadar da ipim arttı arkadaşlar. Şöyle bir yün iğnemiz var arkadaşlar. İpimi taktım.
Ve bu şekilde isterseniz böyle ön kısımda da kullanabilirsiniz. Ben böyle yan daha hoşuma gitti. Ve bu şekilde buraya dikeceğim arkadaşlar. Kendi ipinden olduğu için rastgele batıp dikebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Gülümüzü buraya sabitleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sıkı bir şekilde diktim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.